Bu arıdan kaynaklı. Bu bambus arısı. Kesinlikle formon yok. Formon şu an ilçe tarım denetlemekte. Formon satışı kesinlikle yasak. Yasal işlem var.
Evet.
İşte bu arı. Bu arının maliyeti 2000 TL.
Aynen.
Dönüme 3 tane koyuyoruz. Burası 2 dönüm yer. 6 tane arı. Yıllık 12 tane arı. 24 bin lira şu arının maliyeti. Kesinlikle formon yok.
Anladım.
Saati işçilik daha pahalı. Bir formon etmeye kalksın, bir işçi tutmaya kalksın, bir yılda bize 50 bin liraya bulur. Arı daha karlı. Kesinlikle formon işi yok.
Anladım kardeşim.
Yani işte bu arı, bu gördüğünüz domatesleri formonluyor.
Evet.
Döllendirdikten sonra bu hale geliyor. Bu gübreyle alakalı. Bu irilik kesinlikle yüksek fiyatlı gübrelerden dolayı iriliyor yani. Bu kesinlikle Peters dediğimiz gübreleri kullanıyoruz. Yani onun için iri.